Sen bir baksana şuna.
Vay babanın ağzına sıçayım.
Babam senin ağzına sıçsın. Ben gidip turuncu oyalıyorum. Sen de bu arada şu işi hallet, gözünü seveyim.
Nasıl halledeyim ya?
Oğlum kabile çocuğu değil misin sen? Sıkıver işte gırtlağını.
Kabile çocuksak orospu çocuğu deriz ya. Tavuk mu gırtlaklıyorum? Koca yılan baksana şuna. Çek tüfeği vur.
Lan nereye çekeyim, nereye vurayım? Salak salak konuşma. Kızlar panik olur. Viktor silah sesine ayaklanır. Herkes durumu anlar. Ya ağdayı kaçırdık. Bari banyoya yetişelim.
Kızlar, nasıl gidiyor?
Çok güzel babacığım. Sorun yok babacığım.
1, 2, 3 deyince içeri dalıyoruz. Fırsatını bulan yılana saplıyor, tamam mı?
Tamam abicim ya. Hadi çabuk banyo bitecek.
Hazır. 1, 2, 3. Şimdi. Şimdi.
Yetişin Bay Victor, yetişin. Abimin götünü yılan soktu.